Bu ikinci dönemimiz Özgür Bey'le daha önceki plan, bütçe, strateji, performanslara verdiği tepkiler daha da yumuşamış. Çünkü belediyeciliği öğreniyorlar. Gerçekten öğreniyorlar. Temenniler güzeldi ama temennilerin altında da iğnelemeler vardı. Ülkenin küçülmesi, Elon Musk. Burası Türkiye arkadaşlar. Türkiye'nin de ortasında Kayseri. Bizim bütçemiz on yedi milyar. Bu ek bütçe yapılacak. Kartal Kavşağı nasıl olacak? Borçlar var, borçlanıyoruz, insan kaynakları. Bunların hepsi bir bütündür. İçinden cımbızla çekerseniz bu ülkede insanların nasıl geçindiğine hayret edersiniz. Yani burada demişsiniz ki sokakta akşam oturmalarda bize belediyenin iştiraklerinin borçları soruluyor. Bunların hepsi kamuya açık. Üstelik bu iştiraklerle belediyeler akşam oturmalarında veya sokaktaki vatandaşın sizi çevirip de borcunuz neydi? Kimse kimseye borcunu sormaz. Devlet var, Sayıştay var, hukuk var. Her şey açık, her şey şeffaf. Burada bir başka bir şey daha söylemişsiniz. Borçlanma, faiz. Bunlar geçmiş dönemden gelen faizlerle beraber hizmet verildiği sürece para tedarik edilir, kaynaklar kullanılır. Bundan da bir faiz olur. Boş ev, icarsız, para faizsiz olmaz arkadaşlar. Buna yapacak bir şey yok. Bütçemizde sizin çok absürt gördüğünüz veya bunun böyle olmayacağını dediğiniz bir konuda herhalde yok. Teşekkür ederim.
Başkanım, bir şey sorabilir miyim Ahmet Bey'e oradayken hazır?
Tabii buyurun.
Şahin Ülker ben.
Buyurun.
İştiraklerle ilgili borçlardan bahsettiniz başkanım. Biliyorsunuz, biliyorsunuz geçen ay içerisinde bir Sayıştay raporu yayınlandı. Siz de Sayıştay dediniz.
Evet.
Bu Sayıştay raporunda özellikle bir eleştiri yapılmış Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne ve iştiraklerin sürekli olarak zarar ettiğinden bahsediliyor ve bunun bir an önce çözülmesinden bahsediyor. Bu sizin söylediğiniz Sayıştay raporunda yazıyor.
Doğrudur.
Dolayısıyla orada bir sıkıntı olduğunu biz de düşünüyoruz. Bir konuda daha bir şey söylemek istiyorum yine bütçeyle ilgili. Daire başkanlıklarını incelediğimizde Özgür Başkanım da söyledi. Özellikle Afet İşleri Daire Başkanlığı'nı biz çok önemsiyoruz. Bununla ilgili absürt bir şey var mı diye sordunuz. Buradaki iki milyon bütçeyle hiçbir şey yapılmayacağını hepimiz biliyoruz. Dün bir deprem oldu. Depreme hazırlık anlamında Afet İşleri Daire Başkanlığı bu şehri afete hazırlayacak daire başkanlığıdır. Bunun yanında özel kalem müdürlüğüne ayrılan bütçe yirmi yedi milyon, Afet İşleri Daire Başkanlığı'na ayrılan bütçe iki milyon. Şimdi bunların ikisi arasında bir uyumsuzluk görüyorum. Hangisi daha fazla ya da hangisi daha düşük?
Peki şöyle yapalım.
Buyurun abi.
Sayıştay dediniz. Birinci soruya cevap vereyim. Sayıştay tespit eder. Kurum savunmasını yapar. Neticesinde Sayıştay'da bir mahkemedir. Savunursunuz. Haklıysanız bu hatalar giderilmiş olur. Haksızsanız gereği yapılır. İkincisi afet işleri dediniz. iki milyon dediniz. Bu rakam sembolik bir rakam. iki milyona bugün arabayı zor alıyorsunuz. Ama afetin ne olacağını bilmiyorsunuz. Geçen e, hava kirliliği konusunda da aynısını söyledim. Bayağı da eleştiri aldık. Tanrı'nın işine karışmayın arkadaşlar. Afetin ne olacak? Olmayacak belki. Yani afet mi çağıralım? Ne kadar olur sizce? Ne kadar koyalım?
Ahmet Başkan,
Rakamı ne yapalım afette?
uzatmayalım.
iki milyar mı koyalım?
Sayın Turhan, Sayın Turhan bir katkı için iki cümle söyleyeyim, bitirelim, uzamasın.
Evet öyle.
Değerli meclis üyeleri, kıymetli başkanlar, konuşmayacaktım ama bu konu gerçekten hani böyle anlaşılmamak için uğraşılıyor gibime geldi. Değerli meclis üyelerimiz, buradaki iki milyon afet işlerinin koordinasyonudur. Afet işleri, fen işlerini koordine eder, KASKİ'yi koordine eder, elektrik şirketini koordine eder, ilçe belediyeleriyle birlikte çalışır arkadaşlar. Buradaki tüm araç, gereç, personel, ekip, Allah vermesin bir afet durumunda Afet İşleri Koordinasyon Daire Başkanı da bu yüzden kuruldu.
Bu usuldür, esas bu değildir.
iki milyona takılmayın. Gerektiğinde oradaki tüm ekipman, tüm birimler bir araya gelirler ve koordine edilir. Mesele budur. Lütfen bu konuyu da uzatmayalım. Başka da bu konuyla ilgili de herhalde gerek kalmadı. Saygılar.
Teşekkür ediyorum.
Komisyonla alakalı sorusu olan var mı arkadaşlar? Teşekkür.